Halk TV ekranlarından merhaba, ben Şule Aydın. Halk TV haber emekçilerinin hazırladığı haberlerle bir günü birlikte anlamaya ve anlatmaya çalışacağız. Bugün soframızdan başlayalım ilk haberimize, çünkü günün önemli bir haberi. Soframızdan başlayalım çünkü geçtiğimiz yıl ekmek 3 lira 4 lira olur mu diye sorsalar inanmazdık ama şu anda bakkala gittiğimizde, ki ben bugün gittim ve 4 liraya aldım Ataşehir'de bir mahalle bakkalında. Şimdi ekmek 8 lira olur mu diye tartışılıyor. Ekmek 8 lira olur mu? Olabilir. Bu akılla açıklanamayan politikalardan dolayı ekmek 8 lira olabilir. En büyük buğday üreticilerinden biri Rusya, Ukrayna'ydı ve iki ülke savaştalar. Gözler, yani Türkiye'nin en verimli topraklarında, dünyanın en verimli topraklarında buğdayda dışa bağımlı hale geldik. Gözlerimizi Hindistan'a çevirdik. Tarihinde Türkiye ilk defa 50 bin ton buğdayı Hindistan'dan sipariş verdi. Hindistan dedi ki ben siparişleri durdurdum. Yani sözleşme olan siparişler geçerli olacak ama bundan sonra sipariş almıyorum. Şimdi bir buğday krizi kapımızda. Ekmek için ekmeğin fiyatında TMO'nun düşük, ucuz unuyla beraber fiyat dengelenebiliyordu. Yani aradaki zarar da hazineden karşılanıyordu. Yani yine bizim cebimizden karşılanıyordu. Önümüzdeki günlerde 8 lira olabilecek bir ekmekle karşı karşıya kalabiliriz.
Üretim maliyetlerinin yükselmesi, tarımda kırsalın sorunların bugüne kadar çözülmemesi bizi bu noktaya getirdi.
Kriz kapıda, ekmek 8 liraya kadar çıkabilir.
Bugünkü ekmek fiyatlarında da sıkıntı var. Fırıncıların belki sıkıntıları var.
Toprak Mahsulleri Ofisi aylardır ithalat yapıyor. 300-400 bin ton buğday ithal ediliyor. Aldığı buğdayı ise sözleşme yaptı fırıncılara. Sen ekmeğin fiyatını arttırmayacaksın diyerek yarı fiyatına veriyor. Eğer fırıncılara böyle bir anlaşma olmazsa zaten ekmek 8 lira olur. Sübvanse ediliyor. Hazine ödüyor. Yani aslında biz ödüyoruz.
Türkiye, Rusya ve Ukrayna'dan buğday alıyordu. Ancak savaş nedeniyle tedarik zinciri aksayınca Türkiye tarihinde ilk kez dünyanın bir diğer büyük buğday üreticisi Hindistan'a yöneldi. Nisan ayında başlayan görüşmeler sonrasında 50 bin ton buğday siparişi verildi. Ancak Hindistan ani bir kararla ülke dışına buğday satışını durdurduğunu açıkladı. Buna karşın hali hazırda yapılmış sözleşmeler için sevkiyata izin verileceği bildirildi.
Gelecek kaygısından dolayı hem de kendi stoklarını kontrol etme açısından ihracatı durdurdu. Üretim yerine ithalatla ülkeyi eğer desteklerseniz, büyütmek isterseniz işte fiyasko burada ortaya çıkıyor. Geldiğimiz noktada Rusya ve Ukrayna savaşı ile beraber buğday ihracatında ve ayçiçek ihracatında büyük bir sıkıntı oluştu.
Türkiye'de ise bu yıl fiyatlardaki aşırı artış nedeniyle çiftçi tarlaya yeterli gübre atamadı.
Biz yılda ortalama iklim yapısına göre 20-22 milyon ton buğday üretimimiz var. Ama geçen seneki yaşanan pandemi süreci, kuraklık, aşırı hava dalgalanmaları 17,5 milyon tona kadar buğday üretimimizi düşürdü. Biz her sene son yıllarda özellikle ortalama 10 milyon ton buğday ithal ediyoruz. Ama Türkiye halkının ihtiyacı olan buğday miktarı 20 milyon ton civarında.
Yani kriz kapıda, çünkü üretimdeki bu düşüş ekmek fiyatlarına yansıyabilir. Bu yüzden muhalefet de çağrı üstüne çağrı yapıyor.
İthalatı bir an evvel dışarı atın, iç piyasadaki üretimi arttırın.
Muhalefet diyor ki iç piyasadaki üretimi artırın. Yani çiftçiyi destekleyin, çiftçi üretebilsin. Şimdi bizdeki veriye baktığımızda ekmeklik buğdayda alım fiyatı, yani bizim çiftçimizden desteklenmesi gereken o çiftçiden alım fiyatı 2250 lira. Peki biz dışarıdan almak istersek, yani yabancı çiftçiden almak istersek ne kadar alıyoruz, ne kadar ödüyoruz? 6300 lira ödüyoruz. Bunu biri açıklayabilir mi? Bu akılla açıklanabilir mi? Bu kötülüğün bir tanımı olabilir mi? Çünkü bu bir kötülük. Türk çiftçisine yapılmış bir kötülük. Siz ekmeyin demek. Akılla açıklanamadığı için bunlar her gün biz haber bültenlerini ilk zam haberleriyle açıyoruz haliyle. Yine bir zam haberiyle açacağız. Sigara ve alkole bu defa zam kapıda.
Vatandaşın sırtındaki kambur, zam. Her güne yeni bir zam haberiyle başlar oldu haneler.